Herkese merhaba, ben Sezin Güleryüz, namı diğer Healthy Food Break. Bugün sizlere Vogue Türkiye için şahane tarifler hazırlayacağım. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mevsim sebzeleriyle üç şahane tarif yapacağız. Kereviz çorbası, balkabağı sinkonta ve sıcak Brüksel lahana salatası. Özellikle bu sebzeleri seçtim ki hem böyle hepsi birbirine yakın ve çok e, sofrada birbirine çok güzel yakışacak tatlar çıkarıyorlar. E, hem de mevsimin sebzeleri böylelikle de çok daha sürdürülebilir ve karbon ayak izi düşük e, bir menü çıkarmış olacağız. O zaman hazırsanız hızlıca başlayalım. Şimdi bu menünün alameti farikası hepsini böyle eş zamanlı bir şekilde pişirip eş zamanlı bir şekilde sofraya getirebilme şansı. İlk başta balkabağı sinkontadan başlayacağım. Bu tarifi ben böyle birazcık kendimce dokunuşlar ekledim. Ee, ve çok daha böyle umamisi kuvvetli bir hale geldiğini düşünüyorum. Ee, ilk başta bal kabaklarını böyle dilimler halinde kesiyorum. Kaba taslak doğramak yeterli. Zaten fırında hepsi böyle sosla falan karışacak. Diğer malzemelerle bir araya gelip hafif böyle eriyecek. Ee, bu aslında çok böyle Ege'nin çok sevilen lezzetlerinden biridir. Ee, birkaç küçük farklı dokunuşla hatta bunun aromasını kuvvetlendirip böyle yılbaşı sofralarına yakışır bir meze haline de e, getirebilirsiniz. Kırmızı soğanım var. Şöyle piyazlık doğruyorum. İki diş sarımsağım var. Onları da böyle küçük küçük kesiyorum. Bir fırın tepsisi alıp bütün bu malzemeleri yerleştireceğim. Sonra bir pişirme sosu hazırlayacağız. Pişirme sosuyla iyice karıştırdıktan sonra doğru fırına. Soğanları ve doğradığım sarımsağı da hepsinin üstüne gezdiriyorum. Bütün bu lezzetler fırında birbirine karışacaklar ve inanılmaz böyle bir lezzet patlaması yaratacaklar. Şöyle karıştırmak yeterli. Şöyle geniş geniş koyuyorum ki her biri böyle eşit derecede pişebilsin fırında. Ee, fırında sebze pişirirken bence yapılan en büyük hatalardan biri çok fazla sebzeyi tek bir yere doldurmak. Şimdi bunun bir tane pişirme sosu var. Hemen onu karıştıralım. Salça kullanıyorum. Hem biber hem domates salçası birer kaşık. Tabii ki zeytinyağı olmazsa olmaz. Ee, biraz susam yağı koyacağım. İşte işin aslında farklılaşma noktası buradan sonra başlıyor. Ee, susam yağı ve soya sosuyla beraber glutensiz doğal fermente soya sosu kullanıyorum. Tamari diye geçer hatta marketlerde. Ee, bu tarifi gerçekten alışkın olduğumuz seviyeden farklı bir noktaya götürüyor. Ve karıştırmaca.
Bu pişirme sosu farklı sebzelerle de kullanabilirsiniz. Mesela patatesle, tatlı patatesle de çok yakışır. Bal kabağına da çok yakışıyor. Böyle buraya birkaç kaşık olarak bırakıyorum ve bir spatula yardımıyla da sosu olabildiğince eşit olacak şekilde bütün sebzelere dağıtıyorum. Ve tamamız. Bu fırına gidiyor. Bu fırındayken ben bir yandan bir sonraki tarife geçeceğim. Şimdi sıra Brüksel lahanalarında. Ee, Brüksel lahanalarını aslında çok basitçe birazcık ayıklayacağız. Ne yapacağız? Şu baş kısmından kesip ortadan ikiye keseceğiz. Ee, özellikle böyle menü seçme sebebim dedim ya, hepsi bunların böyle mevsiminde birbirine yakın sebzeler. Ee, sürdürülebilir bir mutfakta hem mevsim sebzelerini tüketmek, çünkü karbon ayak izi en düşük mevsim sebzeleri tükettiğinde oluyor. Ee, hem üretim hem de e, topraklarımıza ulaşım kısmında. Ee, çok kıymetli. E, hem de tabii ki daha sağlıklı. Ee, bir yandan da özellikle iki tane fırında pişen e, tarif ayarladım ki e, fırına böyle yüklüce bir sebze ya da bir herhangi başka bir şey koyduğumda yanına bir tepsi daha bir şey atmayı ben çok seviyorum. Hızlıca pişmeye hazırlıyorum. Brüksel lahanaları hazır. Şöyle fırına girmeden birazcık baharatlayıp zeytinyağlayacağım. Ee, basit tuttum. Sadece tuz ve karabiber koydum ama sizin sevdiğiniz başka baharatlar varsa tabii ki yaratıcılık serbest. Ee, ama daha sonra soslayacağımız için böyle basitçe tuzla karabiberle çeşnilendirmek yeterli oluyor. Ee, kaba taslak kestiğim şöyle iki diş sarımsağı da koydum. Ve fırına gidiyor. Fırında sebzeler pişerken e, biz bir yandan onların lezzetini daha da katlayacak sosları e, ve garnitürleri hazırlayacağız diyelim. E, şimdi sıcak Brüksel lahana salatasını e, lezzet katlayıcılarından birini hazırlıyorum. Yine kırmızı soğanım var. E, bu çok sevilerek yapılan, benim de çok fazla severek yaptığım ve ne zaman paylaşsam herkesin bayılarak yaptığı e, bir basit fermente soğan tarifi. E, kırmızı soğanı böyle piyazlık incecik doğradım. Birazcık tuzla beraber ovuşturacağım. Zeytinyağı ve doğal fermente elma sirkesi. Ve biraz da bal koyuyorum. Acı, tatlı, ekşinin karışımı şahane böyle bir salata olacak böylelikle. Bunu önden hazırladım ki birazcık beklesin. Biraz hani adı üstünde fermente diyoruz. Fermenteli aslında sirkeden geliyor. Ee, sirke şimdi birazcık e, soğanları öldürecek e, ve onları salatanın üstüne böyle bütün o soğan aromasından arınmış bir şekilde sadece lezzet katacak bir forma sokacak. Bu tamam. Şimdi başlangıçta sunacağımız kereviz çorbasını hemen hızlıca düdüklü tencereye atmak istiyorum. Sadece beş malzemeli bir çorba ve inanır mısınız kerevizi böyle en keyifli e, tüketmenin yollarından biri. E, bir tane kereviz, bir tane patates, bir tane pırasa, bir dal pırasa, Ee, şöyle yarım kibrit kutusu kadar zencefil ve iki üç diş kadar sarımsak kullanacağım. Ee, bu daha minimal iki kişilik bir e, ölçü. Kereviz soy- soyarak işe başlayalım. Ve sunumuyla beraber de şimdi birazdan göreceksiniz kalpleri çalacak. Birazcık zencefil. Zencefilleri böyle minik minik kesiyorum. Eğer kök zencefil yoksa toz baharat da tabii kullanabilirsiniz ama aynı eşit etkiyi yaratmıyor ne yazık ki. Sarımsağı da böyle minik minik doğradım. Aslında bu kadar basit. Sadece beş malzeme. E, hepsini kesip e, bir düdüklü tencereye gönderiyorum. Şimdi özellikle düdüklü tencere kullanıyorum. Onda da yine sürdürülebilirliğe birazcık dokunmak istiyorum. Çünkü düdüklü tencere besinlerin vitaminini böyle içinde tutan çok sağlıklı bir pişirme metodu sunuyor. Çok fazla sulu olsun istemiyorum. Ee, yaklaşık böyle altı yüz yedi yüz mililitre kadar içme suyu ekledim. Ee, baharatlarını ilave ediyorum. Ee, zerdeçal, tuz, biraz kimyon ve karabiber kullanacağım. Ee, ben genelde bütün tariflerde zeytinyağı kullanıyorum. Ee, ama zeytinyağını da ilk anda eklemeyi çok sevmiyorum. Zeytinyağını böyle hem taze tutmak hem yapısının bozulmasını engellemek için. Ee, o yüzden çorba piştikten sonra blenderdan geçirip e, o aşamada yağını ekleyeceğim. Ee, şimdi ocağa gidiyor. İlk başta balkabağı sinkonta'nın sosunu hazırlayalım. Aslında bu basit bir yoğurt sos. Zaten içinde bolca aroma, sarımsak ve soğan olduğu için ben bu yoğurt sosu birazcık sade tutuyorum. Öyle sarımsak falan eklemeyeceğim. Süzme yoğurt, doğal fermente elma sirkesi, zeytinyağı, biraz karabiber, çok az tuz. Hafif renk vermesi için de zerdeçal ilave edeceğim. Böyle aromatik, e, oldukça keyifli bir yoğurt sosu olacak. Bu tamam. Şimdi Brüksel lahanasının sosuna geçelim. E, Dijon hardalı kullanıyorum. Yine tabii ki zeytinyağı olmazsa olmazımız. Biraz limon kabuğu önce. Kabuğuna ilave tabii ki biraz da suyu olmazsa olmaz. Böyle biraz karıştırıyorum. Biraz karabiber. Biraz da yine tuzla çeşni katacağım. Soslar hazır. Fırında sebzeler hazır. Üstünü süsleyeceğimiz bütün ekipman ve malzemeler hazır. O zaman siz de hazırsanız çıkaralım ve güzelce tabaklayalım. Ee, bir yandan da çorba pişiyor. Yaklaşık bir on dakikaya o da hazır olacak. Hepsini aynı anda e, sofraya götüreceğiz ve afiyetle yiyeceğiz. Senelerce hep Brüksel lahanasının e, hakkı yendi bana sorarsanız. Doğru bir şekilde soslanıp pişerse dünyanın en leziz sebzelerinden birisi. Sosu gezdiriyorum.
Üstüne soğanlar geliyor. Bu kalan sıvı kısmı e, yeniden fermente soğan yapmakta kullanabilirsiniz veya çok güzel bir salata sosu olur. E, bu tarz böyle kalan, geride kalan parçaları mutfakta e, hemen çöpe atmadan değerlendirecek farklı yollar keşfetmek gerçekten sürdürülebilirlik açısından çok çok kıymetli. Biraz dedim ya, bu böyle yeni yıl sofrasına da çok yakışacak e, tarifler olsun istedim bugün. E, renkleri birazcık patlatacağım. File Antep fıstığı koyuyorum. Fırında güzelce pişmiş bir sebze, güzel bir sos ve üstüne böyle taze bir meyve ve kıtır bir yemiş koymak bu işin böyle birazcık reçetesi gibi. Narları da böyle üstüne gezdiriyorum ve tam bir görsel şölen oluyor. Ve tamamız, sıcak Brüksel salatası leziz oldu. Ve buna böyle hayır diyebilecek kimseyi tanımıyorum. Sen bizi burada bekle. Hadi şimdi de bal kabaklarını çıkaralım. Ee, bal kabakları böyle fırından çıktı ya, karıştırıp tüm sosun eşit bir şekilde her yere yayılmasını sağlamak çok iyi bir fikir. Tabağın altına yoğurt sos geliyor. Bal kabaklarını yoğurt sos üstüne gezdiriyorum. Belki bunu iki tabağa bölmek iyi bir fikir olabilir. Siz de sunarken o şekilde sunabilirsiniz. Bal kabaklarının üstüne birazcık susam gezdiriyorum. Çok güzel bir doku ve kıtırlık katacak yerken. Susamı kavurarak da kullanabilirsiniz bu arada. O da çok yakışır. Bu da hazır. Harika. Şimdi sıra çorbada. Çorba hazır. Blender'dan geçirip tamamen pürüzsüz kıvama getirmek çok önemli. Yağını en son ekleyeceğimi söylemiştim. Böylelikle hem lezzeti çok taze kalıyor hem de bozulmuyor yüksek sıcaklıklarda. Ve çorbamız tamam. Ee, bu çorba verdiğim ölçülerde oldukça yoğun bir çorba olacak. Ben çorbayı böyle aşırı yoğun e, ve çok sıcak severim. <laughs> Eğer siz daha böyle sıvı oranı yüksek bir çorba yemeyi seviyorsanız e, verdiğim ölçülere böyle bir iki yüz üç yüz mililitre daha e, su ilave edebilirsiniz. Ve biraz karabiber. Şimdi olayın değiştiği nokta bu. Diyeceksiniz ki çorbaya nar mı koyulur? Böyle yoğun e, dokulu çorbalarda özellikle e, görsellikte böyle farklı noktalar e, yaratabilirsiniz. Ve inanın gerçekten de yiyen herkes şaşırtan e, çok farklı bir dokunuş olur. E, bu çorbaya da nar çok yakışıyor. Lezzet verirken aynı zamanda da görsellik katıyor. Biraz da file Antep fıstığından gezdiriyorum. E, sofrada böyle menü gibi e, tarifler hazırlarken birbiriyle konuşan malzemelerden yararlanmayı ben çok seviyorum. E, o yüzden böyle benzer malzemeleri e, farklı tabaklarda kullanıyorum ki böyle ağızlarda bir bütünsellik, e, bir böyle benzer tatlar e, bütünü yakalayabilelim. Ve hazırız. Kereviz çorbası da mis gibi hazır.
Böylelikle yaklaşık kırk beş elli dakikada şahane üç tabak çıkardık. Hepsi mevsim sebzeleriyle, hepsi sürdürülebilir tekniklerle hazırlandı. Hepsi de lezzetleri patlatacak gizli elementlerle aslında perçinlendi. E, denerseniz ve mutfağınızda yer verirseniz çok çok sevinirim. Kendinize böyle bir kıyak geçmek istediğinizde bir yandan böyle şişirmeden güzel bir lezzet e, bütünü aradığınızda da bu üçlü menüyü mutfağınızda yer verebilirsiniz. Bugün Vogue Türkiye ile beraber e, bu lezzetleri hazırlamak benim için inanılmaz keyifliydi. E, bir sonraki buluşmamıza kadar kendinize çok iyi bakın.